Bismillahirrahmanirrahim. Kıymetli kardeşlerim, bayrama günahsız girmek ve Ramazan-ı Şerif'in kabul olması için bu namazı mutlaka 9 Nisan akşam yatsı arası kılabilirsiniz. Efendim yatsıdan sonra kılabilirsiniz, gece kılabilirsiniz. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem buyuruyor ki kim bayram gecesinde, Ramazan bayram gecesinde 10 rekat kılarsa, kıymetli kardeşlerim 2 rekatla bir selam vereceksiniz. Her rekatta Fatiha'dan sonra 11 tane İhlas-ı Şerif okuyacaksınız. Ancak bu namaz tesbih namazına biraz benziyor. Her rükû ve secdede onar defa Subhanallahi velhamdülillahi ve la ilahe illallah ve allahu ekber. Yani bir rekatta 30 tane okumuş olacaksınız. 10 rekatta 300'e tamamlanmış olacak bu sayı kıymetli kardeşlerim. Aynı tesbih namazındaki gibi. Bu 10 rekatı bitirdikten sonra kardeşlerim 100 defa Estağfirullah, Estağfirullah diyeceksiniz. 100 defa Estağfirullah dedikten sonra secdeye kapanıyoruz. Secdede açıklamalara detaylı bir şekilde yazacağım kardeşlerim. Ya Hayyu Ya Kayyum, Ya Zel Celal vel İkram, Ya Rahman Dünya vel Ahiret diye devam eden duayı secdede tekrarlayacaksınız. Bunu kim yaparsa diyor bayram gecesinde Allahu Teala bütün insanların hepsi kadar günah işlemiş olsa onun günahlarını affeder ve Ramazan ayını ondan kabul eder. Allahu Teala cümlemizin Ramazan-ı Şerifini kabul eylesin. Yorumlara amin yazın, paylaşın, insanları haberdar edin kardeşler.